Sesimi duyan var mı?
Kazazedemiz yola çıkıyor. Erkek beyaz, 30 yaşlarında. Şu anda stabil.
Beylikdüzü Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezimizi açtık. Bölgemizi etkileyecek bir afet durumunda 30 bin vatandaşımızın 2 öğün 3 çeşit yemeğini çıkartabilecek bir mutfağımız var. Afet toplanma alanlarını belirledik. Güncel haritalarımızı oluşturduk.
Biz Beylikdüzü'nde şunu başardık. Bütün kamu kurumlarıyla her işte entegre çalışabilme özelliğimiz var.